Ekranların ayrılmaz ikilisi Eser Yenenler ve İbrahim Büyükak'ın yanındayız. Gözler Oğuzhan Koç'u arıyor.
Abi merhabalar.
Merhaba, nasıl gidiyor? Bu aralar sizi çok sık yalnız görüyoruz. Oğuzhan'ı dışlıyor musun? Oğuzhan.
Oğuzhan, Oğuzhan evdeydi.
Yo, ya, Oğuzhan ha.
Hafif bir rahatsızlığı vardı.
Oğuzhan ha.
Geç.
Biraz başı dönüyordu. O yüzden dedi ben dedi evde kalacağım dedi bugün. O yüzden, yoksa bir garezimiz yok, dışlamıyoruz.
Siz de ilgilenmek yerine direkt dışarı mı çıktınız?
Yani.
Yani biz Oğuzhan'ın hastalığını kutluyoruz şu an.
Evet yani.
İki kafadar yine dillerine genç kızların sevgilisi yakışıklı popçu Murat Boz'u dolamış durumdalar.
Nasıl gidiyor program? Var mı sürpriz bir şeyler?
Çok iyi.
Çok iyi.
Her şey
Sürekli sürpriz yapmak yok.
Şimdi üç adam haftaya başlıyoruz. E, bir taraftan da bir sitcom var. İnşallah Şubat ayının sonuna doğru da o da olacak e, televizyonda.
Sitcom'da kimler olacak? Murat Boz diye konuşuluyordu sürekli ama.
Murat Boz yok. E, Murat Boz yok.
Murat Boz yok.
A, üçümüz varız. İşte geri kalan da bir sürpriz. Şimdi bir birkaç.
Yani çok yakışıklı bir insan. E, bizi gölgelemesin yani.
Murat Boz gölgeliyor. Murat Boz'un gölgesinde kalmak istemiyoruz. Yani Murat Boz zaten yeterince yeteneksizsiniz de kardeşim örseliyor zaten. Bir de dizinin içine Murat Boz'u sokup da. Yani bir de benim, ben daha çabuk örseleniyorum bir de.
Bak bir şey söyleyeceğim. Murat Boz yok ama hani biz ön plana çıkalım diye Ersin Korkut var.
Evet ya.
Ersin Korkut olacak mı?
<laughs> Evet. Murat Boz'u koysak şimdi.
Evet.
Yani aa vay Murat Boz ne güzeldi. Ne güzel çıkmış, ne tatlı. İnternette bunlar gezecek. Buna tahammül edemeyiz.
Evet.
Şimdi de siz mi olacaksınız Murat Boz yerine?
Ha?
Ersin Korkut vardı yakışıklı olarak İbrahim mi?
Evet.
Yani benim öyle de böyle de yakışıklı olma şansım yok abi. Yani gerçekten yok.
Var var. Hayır estağfurullah.
Biraz uzaktan baksan bana inanılmaz mesela. Şöyle şöyle benzinliğin orada falan baksan inanılmaz iyi gözüküyorum.
Şöyle bir